Aa, çiçekle mi konuşuyorsun?
Yani evet, öyle bir gündü. Ah. Ah. Hadi gidelim. Annemi bekletmeyelim.
Hey, çiçekler ne söyledi?
Bugün iyi iş çıkardınız çocuklar. Şaka yapıyorum. Hiçbir şey söylemediler. Ama bilirsin. Ah, boş ver. Zaten bana inanmak zorunda değilsin.
Hı. Muhtemelen değilim. Yine de söyle.
Gerçekten mi?
Evet.
Artık fazla uzun sürmez. Çiçekler, onların bize söyleyecekleri önemli şeyler var. Bizimle paylaşmaya ihtiyaçları olan bir şey. En azından benim hissettiğim bu. Ama bunu yapmadan önce atmaları gereken son bir adım var. Yoksa onları duyamayız. Belki de pes etmeliyim. Aslında en iyi yaptığım şey bu.
Beni kandırabilirdi. Ama sen pes eden biri değilsin sanırım.
Bugün özel bir gün. Bu yüzden çok çalışıyorum.
Bu kadar özel olmasının sebebi ne?
<laughs> Pekala, gitme zamanı.
Onunla konuşmayı öğrenin.
Çiçekler bir şey söyledi mi?
Bugün iyi iş çıkardınız çocuklar.
<laughs> İşte ruh budur.